Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Saha Expo iki bin yirmi dörtte T E I'deyiz ve yanımızda Sayın Profesör Doktor Mahmut Akşit var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Daha önce de Mahmut Bey bizlere motorları anlatmıştı ve şimdi fuarda denk gelince biz kendisinden biraz vaktini alacağız ve ne durumdayız motorlarda? Hemen de T altı binin önündeyken hazır ne durumdayız, ne yaptık efendim?
İhtiyacımız olan, devletimizin ihtiyacı olan motorlar kullanım alanlarına göre üç grup diyelim. Biri İHA'lar, biri helikopterler, bir de uçaklarımız var. Bunların hepsinin motora ihtiyacı var. Bunlarla ilgili teknolojileri teker teker geliştiriyoruz. İzle, izleyen, e, takip eden izleyicilerimiz bilirler. İHA motorlarını epey bir önce e, teknoloji kazanımını yapmıştık. Hem benzinli hem dizel uçuyor İHA'larımız. Seri imalatta da kullanılıyor şu anda. Helikopter motorumuzu geçen sene Gökbey'le uçurmuştuk malumunuz.
Evet.
Onu da getirdik buraya. T S bin dört yüz. O motorumuzda artık ihtiyaç duyulan gücü vermekte herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta çok çok üstüne çıktık. Geçen bu yıl içinde bin yedi yüz kırk beygiri de anons ettik biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Ve bunu defalarca yıpratma testinden sonra yaptık. Yani şöyle söyleyeyim. Evvelki sene uçmuş olan, Gökbey'de uçmuş olan motorlardan birini aldık. Dedik ki artık güç verebiliyor ama dayanıklılığını test etmemiz lazım. Uçmadan önce yüzlerce saat testlere tabi tutulmuştu zaten. Yüzlerce kere değişik testlere girip çıkmıştı. Gökbey'in uçuşundan sonra birini aldık. Dayanıklılık testlerine tabi tuttuk. Burada da E A S A'nın standart yıpratma testleri var. Yani motoru kasten yıpratıyorsunuz. altışar saatlik yıpratma testleri. Bunu on kere motorun üstüne tekrar ettik. Ondan sonra da motor hala baktık hala sağlam ve dayanıyor, gidiyor.
Hala kıramadık motoru.
Hala iyi durumda. Bu sefer bir de zorlayalım bakalım diye bin yedi yüz kırk beygire kadar zorladık. Halbuki proje isterleri onun çok daha altında. bin yedi yüz kırk beygirde de iki kere, yani bir kere yaptık, iyi durumdaydı. Bir kere daha yaptık, hala iyi durumdaydı. Söktük, yani dışarıdan hani boroskopla göründüğü, görünmeyen bir şeyler varsa diye, ama gerçekten motor hala çalışabilir ve iyi durumda. Bu kadar yıpratmaya, zorlamaya rağmen tekrar topluyoruz. İnşallah testlere devam. Helikopter motorlarında da sertifikasyon süreçlerini hızla yapmaya çalışıyoruz. Onlar bittiği zaman seri imalata da hazır durumdayız zaten. Hazırlıkları hemen hemen bitmek üzere. Hızlı bir şekilde peş peşe üretip Gökbey için veriyor olacağız. Geriye kaldı, geriye kaldı uçak motorlarımız.
T F altı binimiz.
Uçak motorlarımızda da T F on binin modelini ilk önce koymuştuk. Zaten çok öncelerden takip edenler bilirler. P D yüz yetmişin de ilk önce plastik modelini getirmiştik biz. Önce plastik modeli geliyor. Yani bir tasarım yapıyoruz. Tasarım belli bir olgunluğa geliyor. Onun bir modelini getiriyoruz. Sonra kendisini yapıp getiriyoruz. Sonra da uçuruyoruz. Şimdi burada da T F on binin maketinden sonra bu fuarda bizzat kendisine getirdik.
Peki gerçek motorun sanayi casusluğuna maruz kalmasını nasıl engelliyoruz?
Ha, ha, nasıl engelliyoruz? Ha, güzel soru. Tabii burada gördüğünüz modeller değiştirilmiş modeller. Yani biz fuar modelini motor tasarladıktan sonra genel karkası aynı kalmak şartıyla genel fikir verecek şekilde detaylarını e, bilgisayar üstüne değiştirip modeli öyle basıyoruz.
Bu değil yani motorun.
Yani birebir aynısı değil. Bunu çekseler de kopyalasalar da çalışmaz. Burada da aynı şey. Burada da gerçek motor olduğunda tabii ki teknoloji içinde. Dışarıda gördüğünüz aksesuarlar, bunlar da tedarik, dünyadan tedarik edilip takılan şeyler zaten.
Peki efendim, şeyi sormak istiyorum. Şimdi motorlarda en zorlandığımız dediniz, yani sizin e, röportajlarımızda motorun kor kısmındaki alaşımla ilgili olarak.
Sıcak sıcak bölgesi.
Oradaki o e, yani Ar-Ge'leriniz tabii ki devam ediyordur. Özellikle T F on binde. Biraz orayı soracağım. Ne durumdayız?
Efendim şimdi şöyle söyleyelim. Helikopter motorumuzda, ilk uçuşu yaptığımız helikopter motorumuzda kullandığımız e, sıcak bölge tek kristal teknolojisi birinci nesildi ki olması gerekiyordu ki o motorun o, o kiloyla o gücü verebilmesi için yoğun bir enerji. E, biz onu birkaç tık daha öteye taşıdık şu an itibariyle. Artık üçüncü nesil tek kristal malzemesini de ürettik. Hatta bundan numuneler ürettik. Laboratuvarımız var malum, daha önce duyurmuştum. Dünya klasmanında sertifikalı laboratuvarımızda malzemenin mukavemetini test ettik. Hem oda sıcaklığında hem çalışma sıcaklığına kadar bütün sıcaklıklarda dünyadan tedarik edebildiğimiz yeni nesil single kristal, tek kristal, monokristal malzemeyle eşdeğer, hatta daha iyi mukavemet değerlerine sahip olduğunu ölçtük. Yani inşallah bundan sonraki yeni nesil motorlarımızda bir tık daha yüksek teknoloji kullanıyor olacağız. Ama şu anda T F altı binde çalışan, çalıştırdık motorumuzu biliyorsunuz Şubat'ta. Bu da hala birinci nesil tek kristal malzeme. Ki bu bile bu motor için altı bin libre üretmesi için yeterli.
Şunu soracağım bir de. Şimdi en büyük problem, kuşkusuz siz de yaşamışsınızdır. Yabancı menşeli malzeme tedariğinde ambargo veya direkt ambargo olmasa bile zorlaştırma.
Evet.
Bunlarla karşılaşıyor musunuz?
Tabii ki tedarik sıkıntısı yaşadığımız şeyler çok oluyor. Ama biz zaten hani motorun özellikle sıcak bölge kritik malzeme teknolojilerinin de dünya genelinde sadece Türkiye için değil genel olarak almada satmada sıkıntı olduğunu bildiğimiz için biz daha motor projelerinin başlangıcında bu malzeme projelerini başlatmıştık. Tek kristal olsun, diğer alaşımlar olsun. Rafet Bozdağ hocamız o zaman yönetim kurulu üyemizdi. Onun altında bir ekip kurduk. Daha sonra Rafet hocam T E I'nin yönetim kurulu başkanı oldu biliyorsunuz. Bu çalışma çok ciddi ilerledi. Yani şu ana kadar kendi özgün stratejik malzeme portföyümüze yirminin üstünde malzeme geliştirdik. Tabii e, yurt dışında da kendi malzemenizi geliştirdiğinizi bildikleri zaman bir herhangi bir ihracat kısıtı yapmıyorlar. Çünkü para kazanmak istiyor.
Sonradan açıyorlar.
Ha, para kazanmak istiyorlar. Siz zaten o teknolojiye sahipsiniz. Ha, biz onlar vermese şu anda yapabilecek durumdayız. Seri imalatta büyük ölçekte üretiyormuşuz. Hayır, daha oraya gelmedik ama üretebilecek teknolojimiz her an var. Şu anda onunla uğraşmak yerine motorun diğer teknolojik problemleriyle uğraşıyoruz. Teknolojileri kazanıyoruz yani. Tedarikte herhangi bir sıkıntı olduğunda anında hemen Teknolojimiz olduğu için alaşımdır, diğer şeylerdir. Hemen devreye alabilecek durumdayız. Alıyoruz zaten yavaş yavaş. Ama bunların hepsi bir anda olduğunda çok yüklü bir e, finansal yük getiriyor. Bunları kademeli olarak, doğal olarak.
Peki bir de son olarak şeyi sormak istiyorum. Şimdi en çok sorulan soru biliyorsunuz size de geliyor belki de en çok duyduğunuz şey, Kaan bu motorla ne zaman uçacak veya işte Kaan'a bu motor ne zaman takılacak? Ben de bu soruyu sormak istiyorum size.
Şimdi şöyle söyleyelim, e, Savunma Sanayi Başkanlığımızla da görüşüyoruz. Yani pek e, özellikle Haluk Başkan'ın bu konularda hassas. Yapacak cekcaktan ziyade yapıp edip gösterelim e, modundayız. O yüzden tarih vermek pek istemiyoruz. Çünkü şöyle bir şey oluyor, yani bir tarih veriliyor. Sonra değişik sebeplerden, yani herhangi bir stratejik bir şeyi tedarikte sıkıntı çıkıyor. Ya da teknoloji kendi içinizde geliştirirken bir aksama oluyor. Yani motoru tasarlasanız bile üretemiyorsunuz. Üretme gecikiyor. Bu sefer ne oldu işte söz vermiştiniz oluyor. O yüzden bu Ar-Ge'nin doğal doğasında var. Yani hazır raf ürünü alıp gelip e, marşa basıp çalıştırmıyorsunuz ki yani.
Deneme yanılma, deneme yanılma.
Her şeyi, teknolojiyi teker teker zorlukları geçerek kazanıyorsunuz. Hedeflediğimiz tarihler var. Bunları öne çekmeye bile çalışıyoruz. Ama herhangi bir demotivasyon olmaması açısından tarih vermek istemiyoruz. Ama şunu söyleyelim. Hani hep derler ya, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır derler, değil mi? Gerçekten ne kadar hızlı çalıştığımızı diğer motorlarımızda gösterdik. Şöyle söyleyeyim. Mesela T S bin dört yüz motorumuz aynı sınıfta, aynı güç sınıfında rakipleri, şu anda kullanılan ithal motor dahil, Google'dan girip isimlerini yazıp bakıp bu motorlarla ilgili proje ne zaman başlamış, ilk uçuşunu ne zaman yapmış, seri imalate ne zaman başlamış, hepsi yazılı oralarda.
Evet.
Bizim motorlarımızla ilgili de bu yavaş yavaş gelişme oldukça yazıyorlar zaten.
Evet.
Oraya girip baktığınız zaman bu rakip motorların ilk uçuşlarını proje başlangıçtan itibaren sekiz yıldan önce yapmadıklarını görüyorsunuz. Birisi sekiz yılda, birisi sekiz buçuk yılda yapmış ilk uçuşlarını. Biz ne zaman yaptık? T S bin dört yüzde tam altı yıl üç haftada yaptık.
altı yıl.
Yani altı yıl yani. E, bu ciddi bir başarı. Yani bir de altyapı yok, malzeme yok, test yok.
Sıfırdan gelerek altı yılda uçuş teslim.
Sıfırdan hepsini kurarak yapıyoruz ki ben buradan ekibimi tekrar te- tebrik ediyorum. E, mühendisini, teknisyenini, işçisini, yöneticilerini hepsini. Gerçekten çok hızlı çalıştık. Yani e, halkımızın beklentileri içinde bu gibi teknolojiler böyle hemen iki ayda, üç ayda ya işte çalışmıştı niye uçmuyor? Ya hemen çalışır çalışmaz bir ay sonra hemen uçmaya hazır manasına gelmiyor. Çalıştıktan sonra ciddi bir olgunlaştırma testleri yapıyorsunuz. Uçuşa hazır olduğunu hissettiğiniz anda motoru uçuşa veriyorsunuz. Niye? E diyelim ki tek motorlu bir uçak verdiniz yeterince her şartta test etmeden uçuş sırasında o test etmediğiniz şartlardan birisi oluştu. Sustu havada. Kara araçlarını dersiniz çek kenara bir bakalım ne oldu. Bir daha Mars'a başlar çalıştırırsınız. Ama uçakta öyle bir şansınız yok. O yüzden havacılık kuralları siz uçuşa vermeden önce defalarca her senaryoyu test etmeniz.
lazım. Yani şunu diyemezsiniz. Diyelim ki böyle bir jet motoru içine kuş aldı. Serçe, güvercin neyse. Tamam, uçuyor çünkü bu. Diyemezsin ki pilota bundan sakın. Ya o kadar hızlı uçuyorsunuz ki görmeden bile giriyor yani. Motorun mesela bunlara dayanması lazım. İşte motorun bütün bu şartlar altında test edilmesi lazım. Buralarda nasıl davrandığı, tabii tasarımda bunları planlıyorsunuz ama öngöremediğiniz bir şey olursa diye gerçek şartta yani sakın diyemezsiniz ki pilota ya dolu yağarken sakın girme etrafından dolayısıyla.
Gerçek şartlar başka oluyor.
Adam daha görmeden giriyor zaten. O yüzden yani halkımız biraz sabırlı olması lazım. Bu uçan şeylerde olgunlaştırma testleri sadece onlar bile birkaç yıl alıyor. Genel beklenti şey oluyor. Motor çalıştı, videosunu gördük, hemen iki ay sonra uçacak zannediyorlar ya, o kadar hızlı değil. Evet.
Peki efendim, bir de çok güzel anlattınız. Ee, teşekkür ederim. Saha Expo iki bin yirmi dört ile ilgili yeni anlaşmalar, yeni imzalar ne var? Biz sizden duyalım yani.
Var, var efendim. Şöyle söyleyelim. Bir tane burada çok güzel bir imza attık bugün.
Hayırlı olsun.
Ee, hayırlı olsun. E U H'la, e, E U H bilmeyen e, dinleyicilerimiz için e, Elektrik Üretim Anonim Şirketi. Ee, daha yaşlı başlı izleyicilerimiz bilirler. Eskiden TEK vardı. Türkiye Elektrik Kurumu. TEK ikiye bölündü. Üret işte ikiye üçe bölündü. Bu üretim tarafı, yani bütün barajlar, santrallerin bağlı olduğu, Türkiye'nin elektriğinin ciddi bir kısmını üreten kurumumuz. Bununla Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinasyonunda onların üzerinden üçlü bir imza attık. Niçin at? Burada geliştirdiğimiz teknolojileri artık milli santrallerimize, kendi santrallerimize milli teknolojileri uygulamak. En azından tamirlerini, bakımlarını yapmak. Kendi gaz türbinlerimizin, elektrik üreten gaz türbinlerimizin kanatlarını, stratejik tek kristal veya yönlendirilmiş kristal kanatlarını artık Türkiye'de üretmek. Bu teknolojileri Türkiye kazanmak için. Bu da doğal bir süreç. Biliyorsunuz genel olarak dünyada askeri teknolojiler daha sonra tıp alanına, sivil tarafa da uygulanıyor. Çünkü bunları geliştirmek pahalı. Askeriyede daha çok bütçe ayrılıyor. Orada geliştiriyorsunuz, sivil tarafta da kullanıyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir örnek. Bugün onun imzasını attık. İnşallah E U H içinde milli ihtiyacımız olan e, türbün kanadı geliştirilmesi vesaire gibi şeylere çalışıyor olacağız. Ayrıca yine bu fuarda bir tane de zannediyorum satış anlaşması, bakalım yetişirse yurt içi bir müşterimize e, söylemeyelim.
İsmini söyleyemiyor muyuz efendim?
Onlar tercih ederlerse duyururlar.
Tamam, tamam. Ee, o zaman ben çok teşekkür ediyorum kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Peki, ben teşekkür ederim.
Ee, umuyorum en yakın zamanda bu ürünlerimizi, gerçi T F altı bin zaten artık okey ama T F on binde gerçeği her fuarda bir öncekinin hani plastiği gerçek oluyor ya, bir sonrakinde de belki T F on binin gerçeği olur.
İnşallah. Evet, inşallah. Bakalım inşallah.
Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Mahmut Akşit Beyefendi her seferinde anlatıyor ve de kulaklarımızın pası gidiyor. Bütün motorlarla ilgili sorularımızı cevaplıyor. Ben, e, T E I ailesine Mahmut Bey'in nezdinde çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık efendim.